Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün yepyeni bir videoda bugün sizlerle <coughs> sesim çatallandı. <coughs> Merhabalar efendim, merhabalar. Ben TicklishTodd. Bugün Headshot or Hackshot serimizin 14. videosuyla karşınızdayız. Bugün yine Overwatch yapacağız CSGO'da ve insanlar hile mi değil mi karar vermeye çalışacağız. Hilelerse ban çekicini kafalarına vuracağız. Eğer ki masumlarsa kişilerin kurtarıcı meleği olacağız. Bakalım attığı shotlar headshot mı yoksa hackshot mı, buna karar vereceğiz. Hemen uzatmadan videoya geçelim efendim. Umarım yanlış söylememişimdir. Umarım 14. bölümdür. Hemen şuradan şu buff'ı kapatalım. Delilleri indir diyelim ve başlayalım. CSGO Overwatch'un ne olduğunu bilmiyorsanız ve detaylı bilgi alarak öğrenmek istiyorsanız 1 numaralı Headshot or Hackshot videosunu izleyip gerekli bilgiyi sahip olabilirsiniz, edinebilirsiniz. He, çok uzatma bana hemen anlat, kısaca bahset diyorsanız oyunlarda raporladığınız kişiler var ya, onları hile mi değil mi, ban yiyecek mi yemeyecek mi ona karar veriyoruz. Kısacası. Biz o kişinin gözünden izliyoruz. Bu sefer Mirage haritasına gidiyoruz. Rekabetçi maçına. Biliyorsunuz yoldaş da denk gelebiliyor. Nadiren de olsa. İzleyelim, görelim, yorum yapalım, karar verelim. Evet. İkinci rounddayız. İlk roundu kaybetmişler. İkinci roundda da hiçbir şey yok. Şüphelimiz zaten kill de almamış ilk iki round. Bir trolleme var. Kendi takım arkadaşına vurdu orada birisi. Ama şüphelimizle alakası yok. Yine round başında mid'e pikledi. A'da birileri olduğunu biliyorlar. Niye taradı ki direkt orayı, kimseyi görmemişti orada ama. Şimdi rakibin demin A girdiklerini biliyorlar. Biliyordu. Çünkü orada birini vurdular. Rampadan çıkanlar. Her rampa varsa Palas da vardır ki grenade atmıştır belki. Biliyor olabilir. Ama duvardan adamın üstünü taradı. O da ilginçti. Yapma ya. Gidip açtım deme bana. Karşı taraf açtı diye açtım bir savunma değildir arkadaşlar. Rica ediyorum anlayın şunu. <clears throat> Karşıda da hile var evet. Ama karşı taraf açtı diye açtım hiçbir zaman bir savunma değildir. Hani karşı taraf da yüzsüz. Kısa maçtaymışız bu arada. Utanmadan raporlamışlar kendileri de çatır çatır hile kullanıyor olmalarına rağmen. Ama bu arkadaşın hile kullanmasını haklı çıkarmaz.
Oğlum oturdum ciddi ciddi inceleyecektim. Gerçek bir Overwatch inceliyoruz zannettim ya. Üf. Ya çok sinir bozucu oluyor gerçekten. Ne bana video çektirtebiliyor, ne content kalıyor, ne bir şey kalıyor. Adam baktı karşı taraf hile açtı, bu da gitti açtı geldi. Yine de bir round bile kazanamadılar. Hani ironik, acınası ve komik. Ulan karşı taraf hile açtı diye gittin sen de hile açtın geldin. <laughs> Ama bari bir round kazan lan. Mevlana açmışsın, bir round kazan bari hani. Yüzsüz gibi bir de oynuyorsun gerçekten ciddi ciddi o hileyle. Bir round bile kazanamadı ya. Muhteşem değil miydi? Kısa maçta bir round kazanamadın, oyunu kaybettiler. Neyse. Bir sonraki Overwatch maçı gelene kadar ben azıcık konuşayım. Bir yandan da sizlere şey yapmayayım, canınız sıkılmasın. Arkadaşlar yayınları son hız devam ediyoruz. Her gün neredeyse yayın açmaya çalışıyorum. Yayınlarda ne oynuyoruz? İşte CS oynuyoruz, Overwatch yapıyoruz, saklambaç, özel harita, normal oyun, işte veya başka oyunlar, işte atıyorum LoL'dür, Rocket League'dir, ne bileyim bir sürü bir sürü farklı farklı oyunlar oynayıp deniyoruz. Sizlerle de beraber, sizlerin katılabildiğiniz oyunlara sizlerle de beraber girip oyunlar oynuyoruz. Bir yandan yayın şeyini ilerletmeye çalışırken bir yandan da her şey olduğu gibi YouTube'u da ilerletmeye çalışıyorum. Şöyle ekrana kendimi vereyim birkaç saniyeliğine. Sizle konuşmaya devam edeyim o sürede. Hatta şöyle dur bir saniye kendimi alayım ekrandan. Gördüğünüz üzere YouTube'a da ağırlık verdik tekrardan. Her gün arka arkaya arka arkaya bir sürü bir sürü bir sürü videolar geliyor. Son 10 günde 15 video atmışım arkadaşlar. Son 10 günde. Lütfen şu etkileşimleri birazcık arttıralım. Hani abone sayısını geçti kanaldaki video sayısı. Evet, kanal çok eski bir kanal olduğu için etkileşim çok düşük, farkındayım. Çok daha iyi olabilirdi, üstüne düşebilirdim. Evet farkındayım. Yeni bir kanal açsam ilerler, onun da farkındayım. Ama ben yeni bir kanal açmak istemiyorum. Mevcut kanaldan devam etmek istiyorum. Ve rica ediyorum etkileşimleri birazcık arttıralım. İşte görüntülenme bile benim için şu an çok önemli. Her bir görüntülenme arttığında benim mutlu oluyorum, ben hoşuma gidiyor. Ki zaten yazılan bütün yorumlara cevap veriyorum. Hepsine mutlaka kalp bırakmaya çalışıyorum. Bir sorusu olan, merak ettiği bir şey olan olduğu zaman onlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu YouTube'dan da devam edebilirsiniz diğer videoları izleyerek. Zaten şu an bunu izliyorsanız ben boşuna konuşuyorum demektir.
Şöyle azıcık daha boşuna konuşayım da yeni Overwatch gelene kadar sizi oyalamış olayım. Şu videosunu attım zaten ya. Çok yargılamaya gerek yok. Geri zekalı insanlarla oynayınca böyle oluyor arkadaşlar. Hani karşı taraf iyi oynadı veya karşı taraf hile açtı diye hile açmak hiçbir zaman şey değildir. Hilenin ne şeyi olmaz abi. Sen o hileyi açtıysan, o Mevlana'yı açıp da yüzsüz yüzsüz oynuyorsan bunun işte bahanesi, affı vesairesi olmaz. E ama o da açtı, işte o bana küfretti, o bana şöyle dedi, böyle dedi. Olmaz abi, sen artık hile açmışsın çünkü hani. Hile açmamış olsan istediğini söyle. O Mevlana'yı açıp da dönmemiş olsan istediğini söyle. Ama sen gitmişsin karşısında Mevlana açmışsın. Karşı tarafta bak hem 9-0 kazanıyorlar. Onlarda da hile var. Ve yüzsüz gibi gelip bir de raporlamışlar. Boş yere şimdi hesabın ban yiyecek. Ulan 9-0 kaybettin. Hani oyunu da kazandırmadın takımına. Hiçbir anlamı yok o açtığı hilenin. Zaten oyunu kazandırsa da bir anlamı yok. Çünkü ban yediği zaman gidecek zaten o win'i. Bir şey kazandırmıyor arkadaşlar hile kullanmak. Size bir şey kazandırmıyor. Bunu gerçekten insanlara anlatmak çok zor. Hile kimseye bir şey kazandırmaz. O hani hileyi kullanıp da o aptallar trenine katılırsanız, o yere bakan, işte döne döne gezen, her vurduğu headshot giden aptallar trenine katılırsanız onun dönüşü olmuyor. Şimdi sırf girdim demek için bir tane normal harita gireyim, çıkayım sonra. Şey yapsın. Oyuna girdi çıktı diye görsün oyun bizi. Belki Overwatch gelir yeni bir tane daha. Onu inceleriz. Ben de bu sırada konuşmaya devam edeyim. Hani 2-0 kaybediyordun. Karşıda hile olduğu kanısına vardın. Ki ben de aynı kanıya vardım. Hile vardı karşı takımda. Lan botlar mı oluyormuş burada? Karşı takımda hile olduğu kanısına vardın. Bu senin hile kullanmanı haklı çıkarmaz. Düt düt.
Vurulur musun? Teşekkür ederim. Hani bakın tekrardan söylüyorum. O Mevlana'yı açıp da yere baka baka dönmeye başladığınız an bütün konuşma hakkınızı kaybediyorsunuz. Yeni Overwatch gelmiş bu arada. İndirmeye başlatalım hemen. Hani onlar kullandı diye kullandım. Hani bu şey gibi. O bana küfretti, ben de ona küfrettim. O bana vurdu, ben de ona vurdum. Haklı çıkarmaz abi sizi. Ve bir şey de geçmez elinize. Mesela şimdi bu adam bu hileyi açmamış olsaydı, karşı tarafı raporlayıp bıraksaydı oyunu. AFK bırak abi, zaten hiçbir şey yapamazsın karşıda hile varsa. Mevlana döne döne vuruyor herkese, headshot gidiyor her vuruşları falan. Raporla, zaten o adam ban yiyecek. Madem eminsin hile olduğundan. Çünkü başka bir anlamı, mantığı yok yani ilk iki round açmayıp da üçüncü round gelip açması. Zaten adam ban yiyecek ve o win ondan silinecek. Hesabını kaybedecek. Onunla beraber giren takım arkadaşlarının güven faktörü düşecek. Hani karşı taraf ban yiyor diye ban yemeye gerek yok. Bırak, raporla ve bırak. Adam yiyecek zaten banını. Uğraşmaya gerek var mı? Eyvah eyvah, ofise gidiyoruz. İmdat. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Sadece yere bakıyor hepsi. Bütün CT'ler sadece yere bakıyor. Tiplere bak. Allah aşkına şunların tiplere bak. Bu da gitti açtı geldi. Oğlum bütün takım hile. Ne olur defol git ya. Küfretmek istemiyorum videomda.
Ya ofisin böyle bir harita olmuş olması çok yazık değil mi? Ofis belki de en çok oynanan rehine kurtarma haritalarından bir tanesi. Ama hilecilerin vs attığı bir yuvaya dönüşmüş. 5 hileye karşı 5 hile. 5 Mevlana'ya karşı 5 Mevlana. Şu an oyun oynanmıyor yani. CS değil bu. Bakın net söylüyorum. Bu CS değil. Bir an şey zannettim hani adamlar hile açıyor dedi takım arkadaşını mı vuracak hile açıyor diye falan diye düşündüm. Hani namuslu birini mi izliyoruz diye düşündüm. Alakası yokmuş. Hani daha ne kadar yüzsüz şerefsiz olabiliriz? Bunun denemesini yapmışlar. Gördünüz değil mi o CT'yi? 3 tanesi de CT'de yere bakarak geziyor. İnanılmaz, inanılmaz, gerçekten içler acısı bir durum. Ne gördük abi biz şimdi? Ben iki tane o kadar tecrübeli, uf 597 bir şey 579 galibiyetli Legendary Eagle Master olarak gelmişsin böyle, oturmuşsun ciddi ciddi böyle karar vermişsin Overwatch yapacağım diye. Karşına çıkanlar da bunlar. <laughs> Böyle geziyor. Bakın ne eksik ne fazla. Eksiği vardır gerçi de fazla olmadığına iddiaya girerim. Bakın. Dur kameraya kendime vereyim. Böyle. <clears throat> Böyle geziyor. Pardon böyle değil. Böyle geziyor. Şöyle full yere bak. Ne anladınız abi CS oynamaktan? Hani bakın ben bu oyunu çok uzun süre oynamış bir insanım. Ve de oyunu seven bir insanım. Gerçekten oynamayın abi. Çünkü oyun bu değil yani. CS bu değil. Elim sinirden elim ayağım titriyor, konuşamıyorum bak. Ya 5 tane geri zekalı dönüyor. Karşısında 5 tane aptal dönüyor. Ve bu 5 aptal döne döne birbirleriyle <laughs> vs atmaya çalışıyorlar. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Kafayı yersin. Gerçekten kafayı yersin. Neyse çok uzatmayalım. Zaten izlenecek bir şey yok. Bir şey yapmadık. Sadece sohbet muhabbet oldu. Hani canlı yayın havası oldu birazcık. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsınız. Beni çok sevindirirsiniz. Yayınlara da uğramayı unutmayınız. Rica ediyorum şu YouTube etkileşimini birazcık arttıralım. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hop. Bay bay.